Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu Kurban Bayramı yaklaşmakta. Bu vesileyle bir tane et kıyma makinesi vardı. Et kıyma makinesini bozmuşlar. Tamirciye götürmüşler. Tamirci iki yüz lira demiş. Dedim bana gönderin, ben size tamir ederim. Bana getirin ya da tamir ederim dedim. Hiç iki yüz lira vermeyin. Ona o para verilir mi dedim. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Şu gördüğünüz et çekme makinesini. Bu bayağı işe yarayan bir şey. Paslanmaz bıçak ve kıyıcı silindirleri varmış. Ve içli köfte yapıyor. Ben pek sevmiyorum içli köfteyi, ayrı bir konu ama içli köfte ve sosis sucuk hunisi varmış. Sucuk sucuk doldurabiliyormuş. Kurban da yaklaşırken herkesin büyük bir telaşı sanırım. Ee, kasaba ver bilmem ne ettirken koronavirüsü de bu aralar oldukça fazla. Bu arada gözlük takmayı unutmayın. Koruyucu gözlüğünüz mutlaka olacak. Şimdi tamir edeceğiz. Hadi ben kamerayı yakına alayım. Tamir edim ve tamirde nasıl ediyormuşuz göstereyim size. Siz izlerken bunu herkese şimdiden iyi bayramlar, nice güzel bayramlar geçirmeniz dileğiyle söylemiştim sanırım. Yine tekrar söyleyeyim. Yakına alalım. Bakın. Arkadaşlar şimdi bunun neresinde vidalar var ona bakacağız. Bunun şu kapağı çıkıyor. Bunun şu içindeki şuradaki, şu an görebiliyor musunuz? Tam göstereyim size. İçindeki o mili dönmüyor. Bakalım tek tek sökelim. Burada iki tane vidası var. Bir burada, bir burada iki tane vidası var. Sökelim. Bu Arnica marka bir e, Arnica et kıyma makinesi. Şu an piyasada bunu insanlar bayağı tutmaya başladı. Acayip şekilde bir alım var ve insanlar şey yapıyor. Bu iki vidasını çıkartıyoruz. Ondan sonra şurada var. Bunları da çıkartıyoruz. Vidaları sökmek bayağı şey istiyor. Şurada bir tane var. Ve vidaları kısa boylara ve yerlerini belli edecek bir şekilde koyuyoruz. Bir de şurada var. Arızası ne bilmiyorum. Sizinle birlikte bakıp sökeceğim. Şu an arıza ne, neymiş onu göreceğim. Bunun içinde vidaları şu şekil koyalım ve düzgün bir şekilde bakalım hepsine. Yavaşça çekelim. Bu tür hassas şeyleri tamir ederken bayağı yavaş ve dikkatli olmanız lazım. Bakın burada gizli iki tane vida varmış. Hiç gizli vidaları görmedim. Mutlaka buradaki gizli vidalara çok dikkat etmeniz gerekir.
Neden çıkmadığı buradan anlaşıldı. Gizli vidaları görmüyorum. Çekince bakınca anladım gizli vidanın olduğunu. Tamamdır. Bakın şimdi arkadaşlar içinde neler varmış. Şuradaki açma kapama tuşları şurası. Bunlar çıkabiliyor ama biz çıkartmayalım. Bizim işimize yarayacak bir şey değil. Diğer şey şu. Bunu da saklama kabı yapmışlar. Bunu falan saklamak için bunu da köşeye koyuyorum. Ve sorun of sorun şu arkadaşlar. Buradaki lastik halat dediğimiz şey burada çıkmış. Şimdi bunu çıkartıp takmamız lazım. Gelin size ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Bakın buradaki halat çıkmış. Bakın işte tamirci buna iki yüz lira istiyor. Bilmezseniz kim bunu tamir edecek? Hiç kimse tamir edemeyecek. Ne diyecek? Siz içini söküp bakmıyorsunuz, bilmiyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bunun büyük bir sorunu var. Tamirciye iki yüz lira vereyim. Bakın görüyor musunuz? Hiçbir sorun yok. Motoru oldukça yeni. Sadece şu plastiği, bu plastiği getirip şuraya bir takacak. Durun birlikte tak. İyi ki, iyi ki bu bunu çalıştıranları iyi ki çarpmamış arkadaşlar. Şu kabloya bakın. Buradan kopmuş. Hiç iyi ki birilerini çarpmamış bu. Bunu iyi ki gördük. Tamir etmemiz çok basit olacak ama bunu ayrıntılı bir şekilde söküp tamir edelim. Bunu ek mi yapalım yoksa şey mi yapalım bir bakacağım. Ben size bunu tamir ederken ya da şu klipsi söküp tekrar bindirirsek, bu klips de bayağı şey. Ben bunu klipsi bir sökeyim ya da direkt mi bağlasak, bakıyorum. Şuradaki şeye direkt mi bağlasak ya da klipsi bindirsek mi? Buradaki şeye çok direkt bağlasak da olur aslında ama yine de güvenliği alalım. Ön planda tutalım biz. Bunu bindirelim. Şuradaki klipsi ben sökeyim. Şunu sökeyim geleyim. Size tekrar dönüş yapayım arkadaşlar. Bu klipsi sökmek çok zor olacak. Elektronikte beklenmedik anda beklenmedik arızalar olabilir. Biz neyi gördük? Ne çıktı? Bunu sonradan görmüştüm arkadaşlar. Bakın şurada e, kestim bunu. O size gösterdiğim yeri kestim ve çıkardım. Şu klipsten aynısı yoktu bende. Bu klipsi tekrar yerine takmaya çalıştım ama bayağı zorlandım. Bunu tekrar bindirmek bayağı bir sorun aldı.
Bunu da bindirmek gerçekten çok zor. Yine de eskisinden daha güzel oldu gibi. Ama yine de orijinale yakın bir şey oldu. Şöyle bakarsanız görebilirsiniz. Biz tekrar bunu yerine bindirelim. Artık arızalarından bir tanesi yok, bitti. Bunu şu şekil görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekil yakınlaştırayım. Şu şekil takıp bindireceğiz. Elektronikte istenmedik anda istenmedik arızalar çıkabiliyor. Bakın bunu daha önce tamir eden adam ya da tamir mi etmiş artık ne yapmışsa, sökmüşler mi bilmiyorum. Şuradaki vidayı, buradaki vida bu kabloyu kırmış. Allah'tan elektrik çarpmamış. Orada vidayı döndürdükçe bu bunu kabloyu kırmış ve kabloyu iyice sıfıra indirmiş. Yine arıza Allah'tan gördük. Yani bu arızayı görmemiz en büyük şeylerden bir tanesi. Hemen takalım. Elektronikte en büyük şeylerden bir tanesi arızayı çözebilmek. Allah'tan adamlar buraya klip satmış ya. Bu çok iyi bir şey, klip satmaları. Biz iyice takalım, iyice yerine bindirelim. Bir şeyi kendin tamir etmek kadar güzel bir şey yok. O arızayı görürsün. Şunu sökelim, geri tekrar bindirelim. Bunu nasıl yapmışlar bilmiyorum. Tekrar bunu yerine bindireyim. Ne kadar. Bak bu da şundan dolayı girmiyor içine. Hemen bunu da bir sıkalım. Yerine bindirelim. İçine iyice sokalım. Heh. Bunu da bindirdikten sonra işlem tamamdır. Bakın o arızayı iyi ki gördük. O arızayı, bu arızayı görmeseydik olay bitmişti. Bir tanesini Allah korusun elektrik çarpabilirdi. Şuradaki vidaları söktüm. Onları da bindireyim yerine. Hemen bu da hemen bindirelim. Şöyle yapalım. Hemen vidayı da bindirelim. Bu işlem. Buraları önemli bir şey arkadaşlar. Bunları şu plastiği tuttuğu için her döndükçe bu dönüp içindeki mili döndürüyor. İçindeki mil o eti ileri sürmek için olan şeyi sürüyor. Ve artık bu işlem şunları yerine bindirip bindirmemiz gerekli. Nasıl söktüysek önemli bir şekilde yerine bindireceğiz.
Şuradaki şey çıkmış. Buna önem vermemiz lazım. Burada klipslerinin yeri var arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Ve hassasiyetle davranmamız gereken şeylerden bir tanesi. Bu vidayı, şu klipsi şuraya koymuşlar. Biz de olduğu gibi klipsi yerine koyalım. Şöyle mi yapmışlar acaba? Böyle de yaparlarsa oradaki şeye zarar verebilir miyiz? Hayır. Heh, bu şekil. Buradan da şey çıkmasın, şu kablo çıkmasın diye yapmışlar. Bakın şu kablo çıkmasın diye buraya koymuşlar. Bunu da buraya buraya koyarken daha önce şu vidanın geldiği yerde kabloyu iyice sıyırmış. Bakın işte dikkat ne kadar önemli bir şey. Bu dikkat önemli şeylerden bir tanesi. Elektrik. Aa, düşüyordu kamerayı tuttum derken. Ben en iyisi yavaş yavaş şöyle koyayım. Ayrıntılı bir şekilde takayım, kendini yerine getireyim. Buna önem vereyim, vereyim bir hemen. Bu tür şeyler hassasiyet isteyen şeyler. Hassasiyetle davranmamız gereken şeyleri kamera çekiyoruz deyin. Kameraman, bizim bugün kameramanımız yok yanımızda. Kameraman işe gitti. Kameraman olsaydı o kaydediyor, biz çekiyorduk. O kaydediyor tüm videoları, ben işi yapıyordum. O çekiyordu. Daha kolay oluyordu benim için. Şimdi hem kamerayı çek, hem kamerayı çek, hem hem görüntüyü al. Bayağı sorun oluyor. Arızayı size göstereyim, göstereyim derken elimizdeki şey gidiyordu. Aman dikkat. Dikkat, çok dikkatli olmamız gerekir. Aman dikkat etmemiz gerekir. Ve bir daha dönüşü olmayan bir şey olabilir. Elektrikte en önemli şey dikkattir. Bu dikkat etmemiz gerekir. Bakın bindirdim arkadaşlar. Ee, bunu da düzgün bir şekilde ve artık her şeyi yerine getirip bindireceğiz ve çalıştıracağız. Ben bindireyim kablolarını da. Her şeyi düzgün bir şekilde yerine getireyim. Arıza bak iki yüz, iki yüz T L istemişlerdi bu arızaya. Düşünün yani. iki yüz T L arızaya para istemişler. Biz ne yaptık? Çok uygun fiyat bedavaya arızayı tamir ettik. İş böyle olacak. Çok basit bir şekilde işi yapacaksın. Tamir edeceksin. Her şeyine dikkat, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu parçalarını düzgün bindiriyoruz. Diğer parçasını buluyoruz.
Ustaya sormuşlar, bir şey bilgiye sormuşlar. Ustam demiş, o parçayı nereye atmışlar? Bir parçası eksik demiş. Usta demiş ki, oğlum demiş, bir parçası eksik olacak bu işin demiş. Mutlaka bir tanesi eksik olacak demiş. Yani bizimki de o muhabbet, mutlaka bir parçası eksik olacak. Biz de anlamıyoruz da anlıyoruz gibi gözüküyoruz. Şaka yapıyorum. Bu işin şakasıydı. Anlamasam ee, buna şey yapmam. Sakın siz anlamıyorsanız sakın şey yapmayın arkadaşlar. Ben hepsini anlayarak, çözerek, araştırarak öyle şey yapıyorum. Yoksa bu iş şey yapılmaz. Ben bunu hemen bindirim. Her şeyini size göstereyim tekrar arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da bindirdik. Şu şekil yakınlaştırırsak bunu da bindirdik. Şunu iyice bindirdik. Ve şimdi kaldı burası. Bunu da takarsak, bunu da şu şekil takıyoruz mu? Hayır. Şu şekil takıyoruz. Bunu da bindirelim. Evet, bu da bindi. Bunun küçük vidalarını hemen bindirelim. Bu küçük vidaları özellikle bindirelim. Hemen bir yerinde bir şey var mı? Önce ona bakalım. Arıza nasıl olmuş? Arıza bir yerinde var mı? Burası hafif açılmış. Bunları hep tekrar bindirelim. Şuraya vidalarını ve sağına soluna bakıyoruz. Oturdu mu? Hep şöyle bakıyoruz. Evet, hepsi oturdu ve bu şekil tamir ediyoruz. Bindiriyoruz. Vidaları takıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Vidaları takarken çok dikkatli olmanız lazım. Ne nerede hepsinin yerini bilmeniz lazım. Bu tür şeyler önemli. Unutmamanız lazım. Elektronikte tamir etmek bayağı tamir etmek tamir çok zor bir şey ya aslında. Kafana göre hemen tamir edeyim, ben çözeyim, ben çözdüm muhabbeti olmaz. Bunu ayrıntılı bir şey yapmanız lazım. Biz usta mıyız? Usta değiliz ama elektronikten anlarız. E, tamirciye bizim evde hiçbir şey tamire gitmiyor. Gitmez de. Ben varken. Gerçi bu bizim evin değil, komşunundu. Komşu bozmuş, bana gönderdi. Tamir edip tekrar kendisine vereceğim. Umarım arızayı çözeriz. Durun bakın, vidaları takalım. Ondan sonra bir kez çalıştıralım. Nasıl olacak? Bak buradaki vidayı şu an göremiyorum. Nereye gitmiş? Aşağı düşmüş. Hemen onu da alıp bindirelim.
Arkadaşlar mutfağa geldik. Bunu koymadan önce size bir kez göstereyim. Arnica Pro, Promet bin sekiz yüz altmış. Bunu prize takıyoruz. Takmadan önce bir her şeyini tekrar kontrol ediyoruz. Kontrol etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Tekrar kontrol ediyoruz. Elektrik şakaya gelmez ve mutlaka kontrol etmemiz gerekir. Hadi gelin prize takalım. Prize taktıktan sonra prize taktım. Bir yerinde elektrik kaçağı var mı? Plastikte pek elektrik kaçağı olmaz da şuradaki içindeki vidaların metal yerlerine dokunabilirsiniz. Daha çok metal yerlere dokunacaksınız. Elektrik var mı? Yok mu? Kaçak var mı? Oluşmuş mu? Ona bakmanız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Ve şu an hiçbir şey yok gibi. Ve bunu çalıştırıyoruz. Bakın çalışıyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim size içini göstereyim. İçi de şu şekil. Bunun içi dönmesi lazım. Bakın içi dönüyor arkadaşlar. Ve bu artık düzgün bir şekilde çalışır. Neydi? Servis iki yüz lira istedi. Biz bedavaya yaptık. Elektrikten anlamanın en güzel yanlarından bir tanesi. Hadi hayırlı uğurlu olsun kullanan kişiye şimdiden güzel bayramlarda et çekmek dileğiyle, içli köfte yapma dileğiyle kendilerinize İnşallah bize içli köfte yapar gönderir. Hadi şimdiden herkese iyi bayramlar. Bir kez daha bayramınızı kutlayalım. Bunu da sahibine verelim. Artık sahibi bunu ne yaparsa, et mi çeker, içli köfte mi yapar, ne yaparsa yapsın. Gördüğünüz gibi bir tane e, Arnica Promet'i tamir ettik. bin sekiz yüz watt. Tamiri aslında oldukça zordu ama biz bunu başardık. E, tamirci iki yüz lira istemişti. Biz bedavaya tamir ettik. Söylediğim gibi şuradan çıkan kartları ya da şuradan mı? Bu üstten çıkan kartları, yanlardan çıkan videoları izlerseniz, sonunda çıkan videoları izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.